Küçük Afacan camide yaşlı adamın altındaki tabureyi çekti, ortaya bu görüntü çıktı. Kayseri'de babasıyla beraber camiye gelen küçük bir çocuk namaz esnasında yaptığı afacanlıkla güvenlik kamerasına yansıdı. Minik Aylaz taburede oturarak namaz kılan yaşlı bir adamın altından taburesini çekince yaşlı adam da yere düştü. Adam namazına devam ederken afacan çocuksa tabureyle hızla uzaklaştı. Küçük Afacan camide yaşlı adamın altındaki tabureyi çekti, ortaya bu görüntü çıktı. Kayseri'de babasıyla beraber camiye gelen küçük bir çocuk namaz esnasında yaptığı afacanlıkla güvenlik kamerasına yansıdı. Minik Aylaz taburede oturarak namaz kılan yaşlı bir adamın altından taburesini çekince yaşlı adam da yere düştü. Adam namazına devam ederken afacan çocuksa tabureyle hızla uzaklaştı.